Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda Bilecik İl Özel İdaresi'nin 6 adet mühendis sözleşmeli personel ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kadrolara bakacak olursak 3 adet inşaat mühendisi, 1 adet makine mühendisi, 1 adet harita mühendisi ve 1 adet de maden mühendisliği lisans programı mezunu sözleşmeli personel alınacak. Başvuru için gerekli kpss puanı ise 2024 yılında P3 puan türünde en az 60. Genel şartlara gelecek olursak Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bırakılmamak, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmamak. Yine özel şartlarda kpss puanının 2024 yılı olması gerekiyor. Daha önce herhangi bir disiplinsizliği olmamak ve arazide çalışmaya engel durumu olmadığını beyan etmek. Başvuruların ne zaman ve nereye yapılacağına gelecek olursak, başvuru sırasında bazı belgeler isteniyor. Öncelikle bilecikozelidare.gov.tr internet adresinden bir başvuru formu var. Bunu imzalayarak aşağıdaki belgelerle birlikte teslim etmeniz gerekiyor. Formu doldurup imzaladıktan sonra yanında kimliğinizin fotokopisi, diploma veya mezuniyet bilginizin fotokopisi, kpss sonuç belgenizin çıktısı, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmadığına dair belge ve görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı ya da bedensel sağlığı bulunmadığına dair beyanla birlikte 2 adet fotoğrafınızın olması gerekiyor. Bu fotoğraflardan birisi internet adresinden alınan başvuru formunun üzerine yapıştırılacak. Belirtilen başvuru tarihleri arasında elektronik ortam ya da posta yoluyla bu belgelerin tamamını teslim etmeniz gerekiyor. 2 Aralık'la 6 Aralık tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla başvuruda bulunabiliyor. Müracaat adresi ise Bilecik İl Özel İdaresi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. İstenilen belgeler bu tarihler arasında bilecik@bilecikozelidare.gov.tr adresine mail gönderilerek elektronik ortamdan da başvuru yapılabiliyor. Başvurular değerlendirmeye alındıktan sonra kpss puan türüne göre en yüksek adaydan 5 katı kadar olmak üzere sözlü sınava çağrılacak. Sınava girmeye hak kazananlar 12 Aralık tarihinde kurumun internet adresinden sınav giriş belgelerini alarak katılacak. Sınavın yeri ise 19 Aralık tarihinde 9.30'da Hürriyet Mahallesi 3 Bloklar Sokak Merkez Bilecik adresindeki Bilecik İl Özel İdaresi son katındaki Encümen Toplantı Salonu'nda yapılacak arkadaşlar.
Sözlü sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılapları, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ve mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat soruları sorulacak. Sınavdan başarılı olmanız için en az 60 almanız gerekiyor. Temel mevzuat konuları 15'er puan olmak üzere yetenekle birlikte 40 puan, toplamda 100 puan ediyor. Ve tüm bu puanların aritmetik ortalamasıyla birlikte ortaya çıkan puana göre atamalar yapılacak. Sınav sonuçlarına da itiraz bu adresten edilebiliyor. 7 gün içinde sınav sonuçlarından sonra itiraz edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda da Bilecik İl Özel İdaresi'nin 6 adet sözleşmeli mühendis kadrosunu detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel ilanları için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.